Merhabalar, Borsa Notları YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaya Balıkçıoğlu. Bugün Arçelik bilançosuyla iki bin yirmi iki birinci çeyrek bilançosuyla karşınızdayım. Bir bilanço analizi yapacağız. Kısaca bakacağız. Arkasından da Excel tablomuzda e, beklentilerle, konsensus beklentilerle gerçekleşenin kıyasına bakacağız. Hem de bir önceki çeyrekte yapmış olduğumuz iki bin yirmi iki tahmininin neresindeyiz ilk çeyrek itibariyle e, ona dair e, bir e, yaklaşımımız olacak, bakışımız olacak ve de yatırımcı sunum ve faaliyet raporlarını incelerken edindiğim izlenimler ve e, tuttuğum notlara ilişkin e, bu küçük dipnotları sizlerle paylaşacağım. Bunlar hakkında konuşacağız. Şimdi öncelikle Arçelik bilançosuna bakalım özet rapor kısmından. Arçelik geçtiğimiz yılın ilk çeyreğine göre satışlarının brüt karını, esas faaliyet, FAVÖK ve net dönem karını arttırmış. Net dönem karındaki artış kısıtlı bir artış olarak kayda geçmiş. Keza dönen ve duran varlıklarında da iyi bir artış söz konusu. Finansal borç ve net borç kısmı da yine artış göstermiş ama biliyorsunuz ki Arçelik'in süregelen yatırımları var, hisse geri alım programı var. Bunlar e, olabilecek şeyler e, ve de bunun ödenip ödenemeyeceği noktasında bir bakış açısında bulunmak lazım. Öz kaynaklarında e, çok kısmi bir artış mevcut. E, buna karşılık temettü verdiğinde hatırlatmakta yarar var. E, şöyle baktığımızda satışlarda süregelen güzel bir artış mevcut. E, özellikle net kâra e, yansımış son dört çeyrekte. E, marjlarda geçtiğimiz yılki düşüşün arkasından küçük toparlanmalar mevcut. Net kârda da yine küçük toparlanmalar mevcut. Bunun biraz daha yukarı çıkmasını umut ederiz. Şöyle on çeyreklik bazda bakarsak yani daha yüksek marjlarda devam ederken e, düşüş gerçekleşmiş. Şimdi tekrar toparlanmasını bekliyoruz inşallah. Daha da iyi olacaktır. Cari oranda kısmi bir düşüş var. Kaldıraç oranı e, artmaya devam ediyor ama küçük marjlarda artıyor. Öz kaynak karlılığının daha iyi olması beklenebilirdi. Az önce borçtan bahsetmiştim. E, finansal borç ve net borç kısmı. Net borç bölü FAVÖK kısmında iki nokta sekizlik bir yapı mevcut. E, iki nokta sekiz e, üst sınıra yakın olsa, olmakla beraber yine de üst sınırın altında e, kabul edilebilir seviyede e, gözüküyor. Zaten bu iki nokta sekizin bir kısmı hisse geri alım programı, bir kısmı da şirket alımlarıyla e, bağdaşıl, bağdaşmış durumda. Bunu da zaten yatırımcı sunum ve faaliyet raporunda görebiliyorsunuz. Birazdan Excel tablosunda ondan da bahsedeceğim. Çeyreklik gelir tablosunu incelediğimiz zaman e, satışlarının yüzde yetmiş civarı yine yurt dışı satışlar, brüt kar, e, Ar-Ge, pazarlama ve genel yönetim giderinde ekstrem bir durum yok. Yine geçtiğimiz çeyreğe göre diğer faaliyet ve gelir ve giderlerinde normalleşme mevcut. Geçtiğimiz çeyrek kur kaynaklı bir farklılık mevcuttu. Yatırım faaliyetleri vesaire buralarda bir problem yok. Yine normal bir finansal gelir gider durumu e, daha önceki geçmiş çeyreklere göre.
Ve de vergi ödemeleri sonrasında oluşan e, ana ortaklık payları bir nokta bir milyar bin yüz altmış beş nokta beş yüz seksen beş e, bir net kar. Nakit akım tablosuna baktığımızda işletme faaliyetlerinden nakit akışları geçtiğimiz seneden itibaren e, sürekli eksi olarak devam etmekte. Bu senede yıla eksi olarak başlıyor. E, problemli yapılardan, problemli noktalardan birisi bu. Umarım yılın geri kalanında e, bunu artıya çevirip dönem net karına yakın sayabilir, yakın sayacaktır umarım şirket. Onun dışında e, nakit akım tablosunda değinmek istediğim başka bir yer yok. E, kaldıraç oranlarına baktığımızda şirketin finansal borç oranı yüzde otuz sekiz seviyelerinde. Yani yüzde otuz, yüzde kırkın üzerinde olmaması kabul edilebilir bir nokta olarak gözüküyor. Kaldıraç oranı bir tık daha düşük olsaydı daha makbul ve kabul edilebilirdi ama ben çok ciddi bir problem görmüyorum. Çarpan olarak baktığımız zaman şirket son dönemde endeksin de yükselmesiyle ciddi bir yükselmeye konu oldu. on dört F K tarihsel ortalamalarının biraz üzerinde. E, F D F A Ü K yine e, makul seviyelerde. Yani şirket şu an için e, adil fiyatlanıyor, hatta bir tık pahalı kategorisine alabiliriz. Ama tabii bu gelecek karları şimdiden e, fiyatlıyor olabilir. Gelecek yatırımları şirket için e, gelecekte oluşabilecek güzel haberleri şimdiden fiyatlanıyor olabilir. Buna da araştırmakta ve dikkat etmekte fayda var. Hemen Excel tablomuza geçelim. Belki o zaman bunlar daha anlamlı hal alacaktır. Şimdi e, geçtiğimiz sene için biz bir ciro tahmininde bulunmuştuk. yüz on milyon T L ve e, yüzde beş net kar marjıyla beş buçuk milyar T L'lik bir e, net kar ödenmiş sermaye bölümümüzde sekiz on dörtlük bir H B K tahminimiz vardı. Bu senenin ilk çeyreğinde şirket ne yaptı? E, gördüğünüz aracı kurumların e, on bir aracı kurumda Arçelik'le ilgili tahminler vardı. Bunların konsensusları bir milyar yüz altmış dört milyon T L idi. Gerçekleşen de bir milyar yüz altmış beş milyon T L. Yani e, beklentiler doğrultusunda beklentilere çok yakın paralel bir e, net kar açıkladı. E, şimdi şirketin için beş buçuk milyar T L'lik bir net kar tahmininde bulunmuştuk. yüzde beş kar marjıyla. Şu an yüzde dört nokta on dört nokta on beşlik bir kar marjı bu çeyrekte gerçekleşti. Şirket önümüzdeki çeyreklerde net kar marjını biraz daha yükseltebilirse bizim tahmini net kar oranımıza ulaşacaktır. Ben herhangi bir sorun görmüyorum. Zaten şirket yatırımcı sunumunda ciro beklentilerinde bir artış e, paylaştı. Mesela burada iki bin yirmi iki beklentiler bir önceki çeyrekte e, konsolide ciro büyümesi yüzde altmış iken yüzde altmış ve üzeri düşünüyorken şu an bunu bu çeyrek itibariyle revize ettiler ve yüzde seksen üzeri. E, özellikle Türkiye kaynaklı cironun daha ciddi büyüyeceğine dair bir e, revize var. Türkiye'deki büyümenin yüzde otuz beşten yüzde altmışa çıkardılar. Uluslararası büyümeyi yüzde yirmiden yirmi beşe çıkardılar. Konsolide büyümeyi de yüzde altmıştan yüzde seksene çıkardılar. Bu doğrultuda e, Arçelik'in geçtiğimiz yıl cirosu e, altmış sekiz milyon altmış sekiz milyar yüz seksen dört milyon dört yüz otuz yedi bin liraydı. E, bunu yüzde seksenlik bir e, ciro büyümesiyle e, hesapladığımızda yüz yirmi iki milyar T L'lik bir ciro rakamına ulaşıyoruz. Bu da bizim geçtiğimiz çeyrekte yaptığımız yüz on milyar T L'lik cirodan on milyar fazla. Şimdi yüz yirmi iki milyar T L'lik ciro şirketin kendi beklentisi, iki bin yirmi iki beklentisi revize edilmiş hali. E biz bunu yüzde beş net kardan hesaplamıştık ama şimdi şirketin bu dönem yüzde dört nokta on beşlik bir net kar açıklamasıyla net karın belki yüzde beşin altında kalabileceğini e, düşünürsek, yani yüzde beş olarak değil de yüzde dört buçuk olarak kabul edersek biz net karı yüz yirmi iki milyar T L'lik e, cirodan yüzde dört buçukluk net kar marjıyla yine beş buçuk milyar T L'lik yıl sonu e, net kâra ulaşıyoruz. Yani şirket ciro beklentilerini yüzde altmış büyümeden yüzde seksen büyümeye çekmişken ben de şirketin bu revizesiyle birlikte e, bu çeyrekte net karın yüzde dört civarında geldiğini, dört kar marjının yüzde dört civarında geldiğini gördüğüm için ben de net kar e, marj beklentimi yıl sonu için yıl, yıllık bazda yüzde beşten yüzde dört buçuğa çekiyorum. Ama bu e, şirketin ciro beklentisini arttırması sayesinde benim marjımı düşürmeme rağmen yine yıl sonu net kar tahminimiz beş buçuk milyar seviyesinde sabit kalıyor. Yani ben bir e, revize gör, gör yani revize e, gerektiğini düşünmüyorum. Revize gereği görmüyorum ve şirketin de cirosu, ciro tahminiyle ve de e, net kar marjı e, tahminiyle yıl sonunda bu net kar rakamlarına ulaşabileceğini düşünüyorum. E, yıl sonunda eğer bu net kar rakamlarına ulaşırsa e, yine çeyreksel bazda kontrolümüze devam edeceğiz. Şu anki şirketin ödenmiş sermayesiyle birlikte sekiz on dört ile yani sekiz on beş civarı bir e, küsuratlarla birlikte sekiz on beş sekiz yirmi civarı sekiz on beş civarı bir hisse başı kar tahmini oluşuyor iki bin yirmi iki için. E, tarihsel ortalama F K'ya baktığımızda şirket şu an on dört F K ile fiyatlanmasına rağmen, yani bugün itibariyle on dört yetmiş F K ile fiyatlanmasına rağmen cari olarak ortalama F K'sı on iki yirmi dört. Eğer şirket yıl sonunda bu net kar rakamlarına ulaşır, H B K beklentilerini bu seviyede tamamlarsa tarihsel ortalama F K yani on iki F K civarında bir çarpanla fiyatlandığı takdirde yüz lira gibi bir hisse fiyatı ortaya çıkıyor. E, Birçok aracı kurumun da zaten Arçelik için e, hisse fiyatlarını, hedef fiyatlarını doksan lira civarında, doksan lira doksan beş lira aralığında verdiğini görüyoruz, şahit oluyoruz. E, Bu noktada da bizim net karımızın, e, tahmini net karımızın e, ve de tahmini H B K'mızın adil olduğunu, eğer makul bir F K oranıyla da fiyatlanırsa halen daha e, bir potansiyel barındırdığını düşünüyorum. Yani yaklaşık doksan beş yüz lira civarının bu net kar rakamları sürdürülebilirse önümüzdeki çeyreklerde de piyasanın er ya da geç bunu bu seviyeye fiyatlaması gerektiğini düşünüyor ve bekliyorum. Şimdi e, net kar tahmini, H B K ve e, ciro artışı üzerinden konuştuktan sonra diğer notlara bakacağız. Zaten notlar kısmında bir ciro beklentilerindeki artışı e, bahsetmiştim size. E, Fiyat artışı ve T L'de yaşanan değer kaybı sayesinde ciroda artış olmuş. Şirketin e, beyaz eşya ürün grubunda adetsel bazda bir daralma yaşamasına rağmen e, ürünlerin fiyatlarındaki enflasyon kaynaklı artış özellikle yurt içinde ve de T L e, ihracat anlamında da T L'deki değer kaybı ciroda artışı sağlamış. İkinci notu olarak beyaz eşya ürün gruplarında adetsel daralma yaşanırken diğer tüm ürün gruplarında özellikle küçük ev aletleri, televizyon ve klima, iklimlendirme gibi ürün gruplarında, bütün ürün gruplarında adetsel olarak artış gözlenmiş. Ee, Rusya-Ukrayna savaşı sonrası ham madde fiyatlarında artış gözlenmiş. Bunu negatif olarak algılıyorum. Eğer Rusya-Ukrayna arasındaki durum düzelirse, ham madde fiyatlarında da bir E, toparlanma gözlenirse e, şirketin kar marjlarında önümüzdeki çeyreklerde tekrar bir toparlanma görebilir. Ama bu çeyrek e, özelinde e, savaş etkisi ham madde fiyatlarına yansıdığı için bizim de net kar marjımız bu seviyelerde kalmış olabilir. E, az önce bahsetmiştim, net borç bölü FAVÖK noktasında e, kabul edilebilir seviyelerde. E, ama şirket yatırımcı sunumunda buna değiniyor. Hisse geri alım programının net borç bölü FAVÖK'e etkisi sıfır nokta kırk üç iken şirket satın alımlarının etkisi ise sıfır nokta on beş. Yani iki nokta seksen üçlük net borç bölü FAVÖK oranının e, yaklaşık yüzde, yani özür dilerim, yaklaşık sıfır nokta altmışlık kısmını bu iki kalem oluşturuyor. E, bunu da değerlendirmekte fayda var. Yurt dışı satışlar geçen yılın aynı dönemine oranla yüzde yüz otuz sekiz artmış. Bu çok önemli bir e, not bence. Yurt dışı satışların toplam satışlardaki payı yüzde yetmiş. İhracatçı bir şirket. Bunu zaten biliyoruz. Ee, Avrupa'da, Asya'da, Afrika'da e, satışları olan bir şirket. Global bir şirket. E, yüksekte bir ihracat payı var. Batı Avrupa'daki e, gelirlerini Euro bazında yüzde sekiz arttırmış şirket. Doğu Avrupa'daki gelirlerini e, Euro bazında yüzde on bir arttırmış. Batı Avrupa'daki gelir artışının sebebi yine fiyat artışı ve e, premium segmente yönelim. E, hane halkının talebini daha üst seviye ürün gruplarına yönlendirmesiyle alakalı. Adetsel bazda bir yükselme değil. Ama Doğu Avrupa'daki yüzde on birlik artışın etkisi yine fiyat artışı ve premium segmente geçiş iken aynı zamanda adetsel bazda da Doğu Avrupa'da artış mevcut. Şirket e, hali hazırda İngiltere, Polonya, Romanya ve Güney Afrika'da pazar liderliğini sürdürmekte. Aynı zamanda Romanya'da bir başka markayla ikinci ligde kendilerine ait Arctic markasıyla birinci, Beko markasıyla ikinci sıradalar. İspanya'da bu çeyrekte e, bu çeyrekteki gelişimle birlikte İspanya'da da birinciliği e, elde ettiler. Pazar liderliğini elde ettiler. E, bu da şirket adına önemli bir gelişmeydi bu çeyrekte. Afrika ve Orta Doğu pazarında Orta Doğu ağırlıklı olmak üzere Ciro'da Euro bazlı yüzde elli dokuz artış yaşandı. Afrika ve Orta Doğu pazarında önemli bir e, artış mevcut. Zaten Güney Afrika'da da pazar lideri bildiğiniz gibi. Asya ve Pasifik gelirlerinde e, şirketin yeni satın alması Hitachi, Arçelik Hitachi'nin katkısıyla birlikte e, Euro bazlı yüzde yüz otuz altı artış oldu. Yani buradaki artışların yüksekliğini de görüyorsunuz zaten. Bundan sonraki çeyreklerde de bu bölgelerde e, daha da gelişmeye devam edebilir ihracat. Beko Egypt ile gelirlerde, Beko Mısır'daki gelirlerde Euro bazında yine yüzde yüz elli beş artış yaşandı. Buradan görüyorsunuz ki şirketin Batı Avrupa ve Doğu Avrupa, yani Avrupa pazarındaki belki büyümesi daha küçük ve sınırlı olabilir ama Afrika, Asya Pasifik, Orta Doğu gibi pazarlarda şirket daha büyük büyümeler sağlayabilir. Özellikle Arçelik Hitachi'nin katkısıyla Asya pazarında daha da bir gelişim gösterebilir. Bunun dışında buraya not almamıştım ama, nota eklememiştim ama Eskişehir'deki buzdolabı üretim tesisi için bir nokta on beş M V P kapasiteli güneş enerjisi yatırımı devreye alınmış bu çeyrekte. Bunun haricinde yurt içi ve yurt dışında toplam on üç buçuk M V P kapasiteli güneş enerjisi yatırımları iki bin yirmi iki içerisinde devreye alınacak. Yani şu an bir nokta on beşlik bir güneş enerjisi yatırımı devreye alınmış. Bunun on katı kadar fazlalıkta bir e, güneş enerjisi yatırımları da iki bin yirmi iki içerisinde devreye alınacaktır. Bu şirketin kendi enerjisini üretmesi anlamına gelebilir. Enerji e, giderlerinin, maliyetlerinin arttığı bu dönemde bu şirkete e, enerji anlamında, enerji kalemi anlamında bir fayda sağlayabilir. Maliyetleri kontrol etme ve kar marjlarını yükseltme anlamında bir fayda sağlayabilir diye düşünüyorum. E, bunu da takip etmekte fayda var. Eğer bu da olursa yine önümüzdeki çeyreklerde kar marjlarında daha iyi bir Arçelik görebiliriz. Bunlar dışında notlarıma bakıyorum söylemek istediğim. Benim Arçelik'le ilgili sizlerle paylaşmak istediğim şeyler bunlar. Ee, Bilançoya baktık. Hedef fiyat tahmini, net karımızı revize edip etmemiz gerektiğine baktık. H B K ve dolayısıyla dolay onun aracılığıyla e, hedef fiyat tahminimize baktık ve de notlarımızı paylaştık. Arçelik bilanço ve yatırımcı sunumu faaliyet raporu ile ilgili benim e, sizlere aktarmak istediklerim bunlardı. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum. E, lütfen kanalıma abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayınız. E, hepinize iyi akşamlar.